Herkese merhaba, ben Diyetisyen Burcu. Bugün porsiyon ve makro hesaplamalardan bahsedeceğim. Herkesin vücut yapısı farklıdır. Örneğin benim günlük porsiyon ve makro ihtiyaçlarım seninle hiçbir zaman aynı olmaz. Öncelikle makronun ne demek olduğuyla başlayalım. Makro besinler vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi vücudumuza kalori olarak verir. Makro besinler üç ana gruba ayrılır: Karbonhidrat, protein ve yağlar. Sağlıklı beslenmede amacınız yağ kaybı, kas kazanımı, kilo koruma veya dengeli beslenme olabilir. Her hedefte tüketmeniz gereken makro oranları değişir. Makro besinleri doğru oranda tüketmek istediğiniz sonuca ulaşmada büyük fark yaratır. Şimdi sizden istediğim hesap makinesi, kağıt ve kaleminizi hazırlamanız. Çünkü birazdan günlük kaç kalori almanız gerektiğini ve makro besin ihtiyaçlarınızı hesaplayacağız. Vücut yapınıza ve yaşam şeklinize göre kalori ihtiyacınızı hesaplamakla başlayalım. İki değer hesaplayacağız. İlki bazal metabolizma hızı, yani dinlenir durumda günlük harcadığınız enerji. İkincisi toplam enerji harcaması, yani yaşam şeklinize göre günde harcadığınız toplam enerji. Bazal metabolizma hızı hesaplama formülleri erkek ve kadınlarda farklıdır. Ben kendi metabolizma hızımı hesapladım ve bin yüz yetmiş dokuz kalori buldum. Bu vücudumun düzenli çalışması için gerekli olan bazal enerji. Toplam enerji harcamanızı ise bazal metabolizmanızı aktivite seviyesi ile çarparak hesaplıyoruz. Aktivite düzeyine göre denk gelen sayı ile bazal metabolizma hızını çarpın. Ben bazal metabolizma hızımı normal aktivite ile çarptığımda toplam enerji harcamamı bin sekiz yüz yirmi yedi kalori olarak hesapladım. Bu değer yağ kas oranından bağımsız bir hesap olduğu için ortalama bir değer verir. Kas oranınız yüksekse enerji harcamanız da artacaktır. Bunun için vücut analiz cihazlarında ölçüm yaptırabilirsiniz. Örneğin benim vücut analiz cihazında bazal metabolizma hızım bin iki yüz elli bir, toplam enerji harcamam bin dokuz yüz yirmi altı kalori. Ulaşmak istediğiniz hedefe göre toplam enerji harcamanızdan daha yüksek ya da daha düşük kalorili bir diyet uygulamanız gerekebilir. Hedefiniz kilo vermekse günlük enerji harcamanızın üç yüz beş yüz kalori altını tüketebilirsiniz. Metabolizmayı yavaşlatmamak için kaloriyi azaltırken bazal metabolizmanızın altına inmeyin. Kas kazanmak istiyorsanız toplam enerji harcamanıza kalori eklemelisiniz. Almanız gereken kaloriyi belirledikten sonra yağ yakımı, dengeli beslenme, dayanıklılık egzersizleri, vejetaryen beslenme gibi hedefler içinse farkı aldığınız kaloriden çok makro oranları ile yakalıyorsunuz.
Hedefiniz dengeli beslenme ise toplam enerjinin yüzde kırkı karbonhidratlardan, yüzde otuzu proteinden, yüzde otuzu yağdan gelmelidir. Hedef yağ kaybı ise yüzde yirmi beş karbonhidrat, yüzde otuz beş protein, yüzde kırk yağ tüketmelisiniz. Hedefiniz kas kazanımı ise karbonhidratı artırmanız gerekir. yüzde elli karbonhidrat, yüzde otuz protein, yüzde yirmi yağ. Ketojenik diyet takip ediyorsanız yüzde beş karbonhidrat, yüzde yirmi beş protein ve yüzde yetmiş yağ tüketmelisiniz. Dayanıklılık egzersizleri yapıyorsanız yine karbonhidratı yüksek tüketip yüzde elli karbonhidrat tüketip yağı biraz artırarak yüzde otuz yağ ve yüzde yirmi protein tüketmeniz gerekir. Sebze ağırlıklı veya vejetaryen ya da vegan besleniyorsanız bu yüzdeler değişecektir. Bitkisel proteinin yararlılığı hayvansal proteinden düşük olduğu için sebze ağırlıklı beslenmede hedefinize ulaşmak için daha fazla protein tüketmelisiniz. Bu yüzden besinleri sadece kalorilerine göre değerlendirmeyin. Besin değeri yüksek gıdaları tercih ederek daha sağlıklı, daha enerjik hisseder ve hedeflerinize daha kısa sürede ulaşabilirsiniz. Besin değeri düşük bir diyette ise hedeflerinize ulaşmakta zorlanmanın yanında daha yorgun hissedersiniz. Kalori ve makro hesaplamaları yapmak sizde stres yaratmamalı. Gereken kalori ve makroları öğrenmenin önemi tükettiğimiz besinlerin kalorisi ve miktarı ile ilgili farkındalık sağlamaktır. Sonuç olarak bu tutum sizi daha sağlıklı besin tercihleri yapmaya teşvik ederek hedeflerinize ulaşmayı kolaylaştıracaktır. Videonun altına siz de kendi makro değerlerinizi ve toplam enerji harcamanızı yorum olarak yazın. Bu videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenin ve paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Drop top, how we rolling down on calling South Beach. Yeah, look like Kelly rolling, this might be my destiny.